Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Cihan'ın Fikriye ile Halis'in görüşmesinin peşine düşmesi, Bora'nın cinayete kurban gittiği gerçeğiyle yüzleşmesine neden olur. Alya Bora'nın ölümünden kendini sorumlu hissederken oğlunu kimden koruyacağını bilmediği için de korkmaktadır. Cihan hem Cihan Deniz'i korumak için hem de abinin intikamını almak için Bora'nın canına kıyanların kim olduğunu araştırmaya başlar. Halis'in Fikriye'ye telefonda söyledikleri Cihan'la Alya'nın kafasını karıştırırken Fikriye gerçeği ortaya çıkarmak için tek başına hareket etmeye karar verir. Özkan'ın sağlık durumu Nare'yi vicdan azabına sokarken Şahin'le de aralarında aşılmayacak bir engel oluşturur. Nare'nin Özkan'a verdiği sözle kendine yeni bir pranga vurarken verdiği kararın yıkımı da aşkı kadar büyük olur. Fikriye'nin yaptıklarını öğrenen Sadakat ise Bora'nın ölümünde Alya'nın da parmağı olduğuna inanır. Yapılan bu ihaneti asla kabul etmeyen Sadakat, Alya'yı konaktan gitmeye zorlar. Cihan ise Alya'nın suçsuz olduğuna inandığından asıl suçluyu bulmak için Halis'i konuşturmaya karar verir.